Ne?
Niye biz?
Bu turdan sonra parçaya girelim mi?
Arkadaşlar bir numara gözümün önünde e, sekiz numarayı öldürdü. Yani e, öldü sesini duydum. Orada da bir numarayla sekiz numara vardı. Bir numarayı verin arkadaşlar. Çünkü bir numara gözümün önünde öldürdü.
Bence herkes yedi numarayı versin. yedi numara bana suç atıyor. Ama ben vampir değilim gerçekten. Gerçekten vampir değilim. Kimse, herkes yedi numarayı versin. yedi numara vampir. Abi gözümün önünde öldürdü. Kendi gözümün önünde öldürdü. Çıt diye gözümün önünde öldürdü. Gerçekten. Gözümün önünde öldürdü. Gerçekten. İnanmıyorsanız bana verin. Çıt diye gözümün önünde öldürdü ve rapora bak.
Ee, arkadaşlar ben misafir odasında şey görevimi yaparken on numarayla beraber on numara benden çok az şüphelendi ve kendisi şerif olduğu için bana sıktı ve kendisi öldü şerif olduğu için. Ben de köylü olduğum için e, on numara öldü. Yani ben hiçbir şey yapmadım.
Biz en son birkaç kişiyle güvenlik odasındaydık. Öyle.
Bir numara yedi numara. Size şöyle bir şey diyeceğim bak. Eğer bak ilk önce o zaman yedi numaraya atalım. Tamam mı? Vampir çıkarsa seni atmayız bir numara. Ama eğer köylü çıkarsa o zaman atarız. Öyle yaparız.
Arkadaşlar bana kalırsa çünkü e, bana kalırsa bir ve yedi numara ikisi de köylü yani. Çünkü nedeni söyleyeyim. Çünkü ben oraya geliyordum. sekiz numarayı ben de gördüm zaten. Adeti uzman seçildi diye gördüm zaten. E, kim bilmiyorum ama. beş numara veya dokuz numara mı bilmiyorum ama ben adeti uzmanı bekledim. Orada yedi numara bir numara falan da vardı ama beni görmediler diye düşünüyorum. Ben kapıda bekliyordum zaten. Adeti uzmanı gelsin soruştursun diye. Ama bir numara öldürmedi yedi numara yani.
Ben altı numaradan çok fazla şüphe duydum şimdiden hatta.
İftira atmana gerek yok yani. Öldürmedi.
altı numarayı vereceğim ben ya. yedi ile bir boş verin.
Verebilirsin bana şey.
Oha oğlum.
Bu.
Ben
E o zaman
Kanka.
kaplumbağa dedi gibi yürüyeceğim çünkü Şerif bana vurduğu için çok yavaş yürüyorum.
masumlar.
Kanka gel.
Ha yedi numara masum o zaman. Ha yedi numara köylü gel. Ne,
Kanka senin
ne güzel toparlıyorsun lan. Yardım edeyim mi? Kurtarayım mı?
Ya oğlum bir sus ya.
<laughs> Herhalde.
Şurada görev yapıyoruz be.
En nefret ettiğim görev bu yani. Sinirim bozuluyor. Ya yürüyemiyor. Yardım edelim çocuğa.
ne?
Ya oğlum bak.
Ya.
Döveceğim en sonunda.
<laughs>
Numara. Gel.
Şerif vurması normal yürüyorum zaten. Ölüyorum ölüyorum. Bu kadar yavaş yürümek çok kötü bir şey. Lan.
Lan ya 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 ya.
Lan.
Hayır.
Ya ben dedim altı numara diye ya. Ben dedim altı numara diye ya.
yedi numara üzgünüm ama kesmek zorundaydım canım.
Yemek yapmadı.
Üzgünüm yedi numara ama kesmek zorundaydım.
Bir yumurta kırsana.
Arkadaşlar dört numara beni kovalıyor. dört numara kalsın beni öldürüyordu.
Arkadaşım ekmek ver.
Herkes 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 dört numaraya versin. Kesinlikle dört numara çıkmazsa bana verin.
Arkadaşlar ben hiçbir şey görmedim. En son e, görev yapıyordum. Yunus Güngör de bastı. Yani dokuz numarayı ver.
<clears throat> Dokuz numara, ortalıkta ölü yokken niye şey yapıyorsun ya? Allah Allah.
Ben bilmiyorum. Ben görev yapıyordum. Sonra da e, bastı birisi. Ondan bilmiyorum kim vampir.
Başıboş köpek sürülerince parçalanmasının izahını açık söylüyorum. Ne kendimize, ne vicdanımıza, ne de milletimize yapamıyoruz. Türkiye'ye, okula, kütüphaneye, parka giden çocuklara
Ama ben dokuz numaradan şüpheliyim.
Ya beş numara doğru düzgün konuşmuyorsun en azından, yani konuşmayı bitiremez. Neyse. Ee, şimdi dokuz numara ne için bastın yani? Sebep ne yani? dört numara olmayabilir, olabilir. Ama yani e, ben şu anda sadece bir numaradan şüpheleniyorum. Bir numara bence vampir. Bu el bir numaraya verelim. Yani o değilse bana verin yani. Bir de e, üç numara Joker, ondan eminim. Bu kadar yani, başka kimseyi de bilmiyorum yani. Bir vampir, üç de şey Joker, bu kadar.
Zaten bir numarayla üç numara oyundan çıkmış. Ben dokuz numaradan şüpheleniyorum.
Hayır, ondan çıkmamışlar da yani internette dokuza vermeyelim
dokuz numara. dokuz
Evet, dokuz numara.
bence. bire verelim. Bak bir değilse bana verin, tamam mı?
dört bana verin.
Bir değilse bana verin.
Ya bir oyundan çıktı zaten. Bir oyundan çıktı bir numara.
Bir değilse bana verin. Ha tamam, olur.
Lan oğlum bak bir numara oyundan çıktı.
Bana fark etmiyor yani.
Bence de boş.
Anlamıyor musun?
Bir numara oyundan çıkmamış.
Ha on numara sen bana lan dedin ya.
Sadece internete gitmiş. Geri gelebilir yani.
Mal mısın?
Oyundan çıkmış o değil yani.
O ikisi çıktı.
Bir numara mesela oyundan çıkmış. Boş. Kamera ne yapıyor? Heh.
Arkadaşlar en son şerif seçildi dedi. Hatta ben şerifim. Ee, kim kim olabilir onu bilmiyorum ama zaten üç kişi kalmış. iki kişi vampir. Ee, ben beş numaradan şüphelen şüpheleniyor gibiyim ama en çok kime oy verelim derse ona verelim. Ben şerifim. Bu kadar.
Ben on numara veriyorum çünkü e, ben görev yapıyordum ve orada ölü gördüm. Tam düğmeye basacaktım, birisi bastı. Ve sonra onuncu numara vardı. Oralarda geziniyordu. Ben onuncu numaradan şey yapıyordum.
Uluslararası toplumun harekete geçirilmesi gerektiğini belirtti.
Bence onuncu numaraya verelim.
Vallahi ben iki numaradan hiç şüphelenmiyorum. Zaten kendisi şerif olmuş. Ee, bence böyle yapalım. Biz on numaraya verelim. Eğer on numara değilse beş numaraya vuralım. Böyle bir şey mi? Yani olsun. Bilmiyorum ama bence üç kişi kalınca da devam ediyor oyun. Eğer on numara vampirse zaten oyun biter. Ee, biraz on numara şüpheli geliyor. Ama iki numaradan garanti eminim ki şerif yani. Köylü yani. Biraz beş şüpheli geliyor. Ama on numaraya vereceğim bu el. Yani iki numara beş numara vursun.
Bana niye oy veriyorsunuz?
On numara emin misin mühendis olduğunu?
Ben de on olduğuna eminim.
beş numara bir şey diyeceğim. beş numara bir şey diyeceğim.
De.
iki numaraya ver. Bu kadar.
Tam iki ama iki çıkmış.
Tamam mı? Evet, iki iki. Aynen.
İşte o zaman ona verelim ikimiz.
Ya verin gitsin aga.
Tam on.
Hakikaten çok zorlandım yani. Çok zordu oyun.
Hı. Bence çok kolaydı.